Yeni bir döneme geçiliyor ve e, artık ilk defa bu sezon Ertuğrul'u Bey olarak görüyoruz. E, aslında zorlu bir süreç Ertuğrul için çünkü hala içinde o tam Ertuğrul'un ağzıyla söylersek aslında deli taylar dolaşıyor ve hani hala etrafa karşı e, yapmak istediği birçok şey var ama beyliğin de getirdiği onu dizginleyen başka bir durum daha var aslında ortada. Artık tek başına hareket edemeye, edeme, edemeyen, e, diğer beyleriyle istişare etmek durumunda olan bir Ertuğrul'la karşı karşıya kalıyoruz. Aslında ikisinin arasındaki zorluğu çeken ama hani oyun tahtasında artık piyon değil de belki hala vezir olmasa da bir şah, e, belki bir piyon, e, fil ya da at diyebileceğimiz bir aşamaya geçiyoruz aslında. Artık oyun kurucu durumuna da geçiyor bir yandan Ertuğrul. E, bu süreçlerini görüyoruz aslında hikayede. Hmm, çok zorlu bir bölgeye yerleşmiş oldular bu sezon itibariyle. Tam sınırdalar. Bir yanda Nikea Rum İmparatorluğu, bir yanda yukarıda e, Konstantiniye ve hani Bizans Haçlı sınırındalar. E, bu zorlu konumu da kendine göre bir avantaja çevirmeye çalışan bir Ertuğrul'u izleyeceğiz. Açıkçası bir oyuncu olarak bu sezon benim için oynanacak en keyifli sezonlardan biri diyebilirim. Çünkü çok daha yönlü bir Ertuğrul izleme şansı bulacağız bu sezon ve çok sağlam bir senaryo geldi. Yani okuduğum okuduğum en sağlam ilk iki üç bölümden bir tanesini okudum. Ee, biraz zorlanıyoruz çekerken çünkü çok yoğun bir tempoda çekiyoruz ama e, umarım karşılığını aldığımızda bütün yorgunluğumuz geçecek. Ee, iç ritmi çok daha yüksek bir sezon. Ee, aksiyon sahneleri her zaman bizim aksiyon sahnelerimiz olmazsa olmaz sahnelerimiz. Yani e, onlar, evet, onlar aynı şekilde devam ediyor. Hani onlar onları çekmek çok bir dert değil ama her sahnenin iç ritmi çok daha yüksek. Ee, ve bu iç ritmi sürekli korumak e, biraz daha yorucu aslında bir oyuncu olarak. Şimdi otuz yedi yaşındayım. Yani Ertuğrul'un şu anda daha genç hallerini görüyoruz aslında. Daha otuz ikileri, otuz üçleri belki o civarlarını görüyoruz ama hani baktığınızda insan yaş aldıkça biraz daha oyunu anlar hale geliyor ve oyunda ne yapması gerektiğini görür hale geliyor. Yaşın insandaki güzelliği oymuş aslında. Ee, bir de şimdi babayım, o yüzden daha farklı bakabiliyorum hayata. Evet, zevk noktalarınız bile değişiyor. Her şey değişiyor aslında. Yaşama bakışınız değişiyor. Kendinizi değil artık daha başka şeyleri düşünmeye başlıyorsunuz. Ya da e, Ya da keyif alacağınız noktalarda artık çok değişiyor ya. Keyif aldığınız noktalar da değişiyor. Her şey değişiyor aslında hayatınızda. O yüzden de süreç keyifli. Ertuğrul'la beraber büyüyorum bir yandan. Ben yurt dışındaydım, Londra'daydım olayın olduğu gün. Ee, burada olmayı çok isterdim açıkçası. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi yani bunun dünyada karşılığını görebileceğiniz bir millet örneği değil bu millet örneği. Yani dünyanın her yerinde, hangi ülkede olursa olsun havaya bir tane silah sıkıldığında herkes yere yatar. Bir tek Türk milleti yatmaz. Tankın önüne atlar işte. Ve bu millet olmakla alakalıdır. Bu daha önce darbe görmekle alakalıdır. Daha önce bu acıları yaşamakla alakalıdır. yirmi birinci yüzyıldaki bir darbe girişimi zaten hiçbir şekilde kabul edilemezdi. Bunun en güzel örneğini de Türk milleti göstermiş oldu. Çok isterdim yurt dışında olmayıp Türkiye'de olmak ve hani o örneği o anda gösterebilmek. Ama öyle bir şansım olmadı. Hani biraz önce konuşurken bir arkadaşımız Allah'tan yurt dışındaymışsınız dedi. Allah'tan yurt dışındaymışsınız değil. Çünkü aslında çok kötü hissediyorsunuz kendinizi böyle bir durumdayken yurt dışında. Hani ülkenizde bir şeyler oluyor ve siz orada değilsiniz ve aslında siz oranın bir parçasısınız. Ve e, Allah korusun eğer başarılı olabilseydi e, dönecek ülkemiz olmayacaktı. Ve o ülke ya da döndüğümüzde o ülke bizim ülkemiz olmayacaktı. Yani o yüzden de e, bunların hepsi tabii ki o süre içerisinde, ilk öğrendiğiniz süre içerisinde aklınıza geliyor ve bu, bu hissi ömür boyu bir daha ne ben ne oğlum ne de hiç kimse yaşasın istemiyorum açıkçası.